Bir uzman tarafından çocuğun otizm olabileceği şüphesiyle aileye bunu bildirdiğimiz zaman aile bu noktadan sonra ne yapmalı? Aile de bu süreçte yıpranmış oluyor. Belki de ailenin de, e, bu durumu yaşamış kişilerle temas kurması, sosyal açıdan kendini daha iyi hissetmesine yardımcı olabilir.
Eğitimle veya belli tedavilerle etkisi azalabiliyor ve çocuğun günlük yaşama ve topluma uyum süreci artabiliyor.
Tekrar merhaba. Söyleşimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hocam çok sık karşılaştığımız bir durum daha var. Bir uzman tarafından ya da bir öğretmen tarafından çocuğun otizm olabileceği şüphesiyle aileye bunu bildirdiğimiz zaman, e, aile bu noktadan sonra ne yapmalı? E, bunu aslında size yöneltmek istiyorum. Nasıl ilerlemeli?
Evet. Şöyle ki özellikle pandemi sürecinden sonra ailelerin e, çocuklarında acaba otizm mi, gelişim geriliği mi sorularının çok fazla olduğuna şahit oluyoruz.
Hı hı.
Aileler bu tarz şüphelerle çok fazla e, kliniklere ve e, çocuk ergen psikiyatristlerine başvuruda bulunuyor.
Hı hı.
E, çünkü ekran maruziyeti, maruziyeti çok fazla olduğunda e, çocuklardaki gelişim geriliği de çok artmaya başlıyor. E, buradaki ayrımı iyi yapmak lazım. Ama öncelikle otizmi şöyle tanımlayalım. Yani otizmi bir kez net bir şekilde bilmek gerekiyor.
Hı hı.
Otizm bir nörogelişimsel bir bozukluk olarak geçiyor. Yani burada bozukluk dememizin sebebi hastalık şeklinde değil, zaman içerisinde geçen, tamamen ortadan kalkan bir durum değil.
Hı hı.
Ancak bozukluk olması sebebiyle eğitimle veya belli tedavilerle etkisi azalabiliyor ve çocuğun günlük yaşama ve topluma uyum süreci artabiliyor.
Hı hı. Hı hı.
Bu bir spektrum diye geçiyor. Zaten hani otizm spektrum bozukluğu ve belli bir aralığı var.
Hı hı.
Yani çok ağır veya çok hafif aralıkları mevcut.
Hı hı.
Daha önceki D S M tanı kriterleri kitapçıklarında Asperger de vardı.
Hı hı.
Daha üstün zekalı olan otizmler. Ama artık sadece otizm spektrum diye geçiyor. Atipik otizm gibi isimleri de vardı ama sadece şu anda otizm diye tanımlanıyor.
Hı hı.
Burada e, tabii ki ilk aşama, eğer böyle bir şüphe varsa e, öncelikle çocuk ergen psikiyatrisine ve nörolojiye, çocuk nörolojisine başvuru yapmak gerekiyor.
Hı hı.
Bu e, tanılamanın doğru olması sonraki tedavi planlaması için çok önemli.
Hı hı.
Eğer böyle bir durum varsa e, muhakkak bu durumla yüzleşmek ve e, bir an önce e, teşhisi alıp ona göre uygun tedavinin uygulanması ve başlaması e, çok önemli.
Hı hı. Erken müdahale bu noktada o zaman kritik.
E, öyle erken müdahalede bulunulan çocukların iyileşme hızının çok daha iyi olduğuna yönelik birçok araştırma var aslında.
Hı hı.
Eğer aileler erken bir şekilde müda- teşhis konu konduruyor, sonrasında bu konulan teşhis üzerine önerilen tedavi programı uygulanıyorsa çocukların sosyal uyum becerileri, işte öz bakım becerileri, birçok dil becerileri, motor becerileri çok daha hızlı şekilde gelişmeye başlıyor.
Hı hı.
Bu da çocuğun işini de, çocuğun da, ailenin de işini çok kolaylaştırıyor aslına bakarsanız.
Hı hı.
Bununla beraber ailelerin bu sürece ilişkin bilgi almaları çok önemli.
Hı hı.
İllerdeki rehberlik araştırma merkezleri, işte destek alınan rehabilitasyon merkezleri ve okullardaki okul psikolojik danışmanlarından alacakları bilgiler aileleri çok daha doğru şekilde yönlendirecektir.
Hı hı. Bir de hocam, e, sizce de öyle midir bilmiyorum ama aile de bu süreçte yıpranmış oluyor. Belki de ailenin de, e, kendi alanında ya da, e, bu durumu yaşamış kişilerle temas kurması, sosyal açıdan kendini daha iyi hissetmesine yardımcı olabilir.
Evet. Özel eğitime muhtaç olan, özel eğitim ihtiyacı olan çocukların aileleri tabii burada çocuklar kadar yıpranıyorlar aslına bakarsanız.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü ailelerin bu süreçte bu durumu kabul etmeleri, sonrasında buna uyum sağlamaları, yaşamlarını zorlaştıran veya hani onlara engel olan durumları kabullenmeleri burada tabii ki aileleri işini zorlaştırıyor.
Hı hı.
Bu tür durumları yaşayan ailelerle bir araya gelmek, yani destek grupları oluşturmak veya işte ailelerin ayrıca destek alıyor olmaları, belki hani bir uzman tarafından de alacakları destekler ailelerin işini kolaylaştıracak ve bu süreci kabullenip uygun tedavileri aldırma sürecinde de onları da teşvik edecektir.
Hı hı. Hı hı.
Tabii ki aile desteği çok önemli. Yani hem aile içi destek, yani hani bireyin sosyal çevresi, hem de bahsettiğiniz gibi bu durumu yaşayan diğer ailelerin bir arada olup birbirlerine destek olmaları burada çok kritik.
Hı hı.
Ama tabii yine şeye dönecek olursak da otizmin hani doğru tanımlanması, işte sonrasında çocukların kaynaştırma süreçlerinden yararlanması, yani hem çocuğun rehabilitasyon merkezlerinden veya özel alacakları desteklerden, aynı zamanda çocuğun normal dediğimiz, yani özel eğitim ihtiyacı olmayan normal öğrencilerle beraber aynı okulda okumaları, yani burada da çocukların uyum becerilerini arttıracaktır.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bu da çocukları topluma daha hızlı şekilde kazandıracak.
Hı hı. Teşekkür ederiz hocam.
Rica ederim.